Arkadaşlar, Sony Vegas Pro'da Keygen'in de alacağımız bir hatanın çözüm videosunu çekeceğim sizler için. Hatamız göstereceğim hemen. An error has occurred while packing hatası. Bu hatanın çözümü için arkadaşlar olan antivirüs programlarımızı kapatmamız lazım. Ben de şu an Defender açık olmasına rağmen mecburiyetten kapatacağım. Siz de antivirüs programınızı kapatın. Çünkü Keygen'ler otomatik olarak virüs içerdiği için bir işlem yapamıyor antivirüsün engeline takılarak. Şuradan gerçek zamanlı korumayı kapattım. Evet, şu an kapandı ve tehlikeli diyor gördüğünüz üzere. Aynı şekilde arkadaşlar denetim masasına giriyoruz. Denetim masasına girdikten sonra sistem ve güvenlik kısmından güvenlik ve bakım kısmına girelim arkadaşlar. Bayrak olan kısım sizde sistem kısmında olabilir. Kullanıcı hesabı ve denetim ayarlarını değiştire tıklayın arkadaşlar. Buradan güvenlik seviyenizi hiçbir uyarıda bulunma yapın. Tamama tıklayın arkadaşlar. Tamama tıkladıktan sonra bir sonraki adımımız ise bir de denetim masasına bakalım. Güvenlik duvarına bakalım. Yani buradaki güvenlik duvarında şu kısa süreliğine devre dışı bırakın arkadaşlar. Sol taraftan bırakabilirsiniz. Evet. Güvenlik duvarımızı devre dışı bıraktıktan sonra arkadaşlar Keygen'imizi kapatıp tekrar baştan deneyebiliriz. Şimdi yeni baştan Keygen'imizi deneyeceğim. Sağ tıklıyorum ve aynı zamanda yönetici olarak çalıştırıyorum Keygen'imizi. Yönetici olarak çalıştırdıktan sonra kullandığınız versiyonunu seçimini yapın. Ben Vegas Pro 64 için seçimi yapacağım. Pack dedim. Pack dedikten sonra arkadaşlar şunu bir büyütebiliyoruz mu? Hayır. Buradan bir bilgisayarımı bulayım. Şimdi Sony Vegas'ın kurulu olduğu programın bulacağım arkadaşlar. Bir şuraya bakalım. Şuradan nerede seçemedim ya. Windows C'nin içinde, evet, açalım. Program Files açılmış zaten. Buradan Sony. Sony'yi seçtim. Tamam dedim. Açılan yere bir daha tamam dedim. Yüklemesini yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere denetim masasını veya kullanıcı hesaplarını antivirüs kapattığımız zaman crack'imiz yani keygen'imiz çalışmış oluyor arkadaşlar. Şu anda yüklemesini yaptı. Denediğim zaman da bize kodu zaten hazır bir şekilde vermiş olacaktır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Berkurt.
Didn't even get to cross.